Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok güzel bir etli makarna tarifim var size. Hemen şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Önce tavanıza birazcık yağ koydunuz tabii ki. Ondan sonra bir tane soğanı şöyle içine atıyorsunuz. Kuru soğan. Bunları hafif hafif öldürüyorsunuz ilk etapta. Soğanlardan sonra küp küp kuşbaşı doğradığınız etlerimizi içerisine atıyoruz. Bu dana kontrfile arkadaşlar. İstediğiniz etten yapabilirsiniz. Ama kontrfileden yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bayağı yoğundum. Video çekemedim ama arka arkaya gelecek yakında. Teker teker yükleyeceğim. Şimdi bunları arkadaşlar güzelce soğanla kavuruyorsunuz. Ama daha bitmedi. Sürprizlerim var tabii ki, buna gelecek. Evet arkadaşlar, bu arada tuz karabiberini koydum sıcakken. Şimdi birazcık bunun içerisine şöyle bir kırmızı şarap koyuyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir çay bardağı kadar falan. Bu kırmızı şarabın alkolünün uçmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Bunun sadece lezzetine ihtiyacımız var. Evet dostlar, görüyor musunuz? Bütün şarap neredeyse uçtu arkadaşlar. Alkol de zaten yok oldu. Şimdi bunun içerisine biraz altını kıstık. Birazcık hardal ekliyoruz. Yaklaşık 1,5 kaşık kadar. Şöyle iyice temizleyelim de hardal gitsin. Ve de kremaya karşıyım ama yarım pakete yakında krema ekliyoruz arkadaşlar. Bundan sonra altı kısık. Aslında hardalla kremayı önce karıştırıp yaparsanız daha iyi olur. Ben hani malzemeler teker teker gözüksün diye ikisini ayrı ayrı yaptım. Siz bunu birleştirerek yapın.
Bundan sonra altı kısık arkadaşlar. Kremamızı yakmamamız lazım. Okay. Şimdi biraz da bu şekilde bunu pişiriyoruz. Her zaman olduğu gibi şöyle bir sosumuzun tadına tabii ki önceden bakıyoruz ki tuzu, karabiberi vesairesi tam mı diye. Yeterli gözüküyor. Gene her zaman olduğu gibi çok az makarnamızın bu nişastalı suyundan sosumuza ekliyoruz. Ne yapacaktı? Bu su, makarna suyu sosla makarnayı öpüştürecek. Evet arkadaşlar, yaklaşık 9 dakikada haşlanan bir makarna vardı. Bunu yaklaşık 6 dakikasını haşlayarak geçirdim. Şimdi bu makarnaları suyunu süzmeden tenceremizden sosun içerisine her zaman olduğu gibi aktarıyoruz. Okay. Dikkatli dikkatli. Aynen görüldüğü üzere. Doğru bilinen yanlışlar arkadaşlar. Kesinlikle makarnanın suyunu süzmeyin. Makarnanın makarna suyu bu sosu iyice mükemmelleştirmeye yarıyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki ince ince bu sosu makarnamıza yediriyoruz. Şimdi karşınızda şov yapmaya çalışmayayım da rezil olmayayım. Evet arkadaşlar, inanılmaz lezzetli bir makarna oluyor. Bu tarif için teşekkür edeceksiniz. O kadar keyifli bir makarna. Bakalım. Evet, şimdi tabağımıza alıyoruz. Evet, son aşamamız ise bunun üzerine birazcık tabii ki parmesan peyniri koyuyoruz. Ve çok az da zeytinyağı koyduk. Ve tabii ki azıcık ve azıcık lezzet vermesi için karabiber. Bu makarna biraz acımtırak oluyor arkadaşlar. İçerisindeki hardal yüzünden. O yüzden acı atmak isterseniz biraz dikkat ederek koyun. Ne olur ne olmaz. <laughs> Gerçekten değişik bir tarif arıyorsanız makarna, buyurun yapın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Başka bir lezzette görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.